Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu in mişen illa yusebbihu bihamdihi. Hangi dersi okuyorduk? Önceki kitaplarda Peygamber Efendimizin peygamber olduğuna yönelik delillerden kalkıp bahsediyorduk. Bugün bir yerden daha kalkıp bahsedecek. Tevrat'ın son bölümünde Peygamber Efendimizin peygamberliğine işaret olan bir ayet var. Hangi bölümde? Tevrat'ın son bölümünde. Öyle bir cümle geçiyor ki ayetin bir bölümünde işaret vardır ki en son peygamberin kim olacağı, Peygamber Efendimiz olacağı kalkıp o işaret vardır. Yani Yahudilerden birisinin önüne kalkıp Yahudi olan birisine denk geldiğimizde Peygamber Efendimizin peygamberliğini onların Tevrat kitabı üzerinde ispat edebilecek miyiz, ispat edemeyeceğiz? İspat. Biz diyeceğiz ki abi kitabınızı getirin. Bak kitabının son tarafında bak böyle bir ibare geçiyordur. Hadi gel yorumla. O ibareden ancak ve ancak kim anlaşılırdır o ibareden? Peygamber Efendimiz anlaşılır. Bir bakalım Tevrat'ın sonunda ne geçiyor, ondan bir bakalım. An Abdullah bin Selam. Yine kimden rivayet edilmiş? Fi Delal-i Nübüvvet. Nübüvvet kitabında An Abdullah bin Selam'dan kalkıp rivayet edilmiştir. Oldu mu inşallah? Kâle demiş ki bu Abdullah bin Selam'dan kalkıp bahsetmiştim. Hatırlıyorsunuz. Bir iki gün önceki derste kalkıp bahsetmiştim. İşte o demiş ki inne mâka fil cüz'ül ahiri. Son parçada. Ellezî o son parça ki tetimmu tam olur. Bir onunla tam olur. Et-Tevratu Tevrat tam oluyor. Yani son parça ki o parçayla artık şey tam oluyor. Tevrat tam oluyor. Yani Tevrat kitabı ne yapıyor? Bitiyor. Bu kitaba kıyas edersek bu tarafta, bu bölümde, Tevrat'ın bu bölümünde ne yapıyordur? Geçiyor. Yani öyle bir bölüm ki artık o bölüm de bittikten sonra şey bitecek. Tevrat bitecek. İşte o bölümde ayeten bir ayet vardır. Min cümlete o ayetin topluluğunda bil arabiyeti. Eğer o ayeti Arapçaya çevirirsek. Niye dedi o ayeti Arapça çevirirsek? Çünkü Tevrat hangi dille indirilmiştir? İbrani diliyle indirilmiştir. İşte o İbrani diliyle inen Tevrat'ı o bölümünü şeye çevirirsek, Arapçaya çevirirsek ne oluyordur? Hakeza bu şekil oluyordur. Ca'allahu. Tevrat'ın son bölümünde bu geçiyor. Allah geldi. Allah gelir mi? Kur'an-ı Kerim'de de geliyor Ca'allahu. Allah ne yaptı? Geldi. Allah geldi. Kur'an-ı Kerim'de de kalkıp gördüğünüzde orada bir mudaf takdir ediyoruz. Yani Ca'allahu Allah geldi değil de yani Allah'ın dini ne yaptı? Geldi. Çünkü Allah bir insan gibi ne yapamaz? Gelmez. Allah cüsseli müsseli gelme işi Allah üzerinde tasavvur edilmez. Kur'an-ı Kerim'de de Ca'Allahu ne yapıyordur? Geçiyordur. Biz ne yapacağız? Tevil yapacağız. Ca'Allahu, Allah geldi yani derken Allah geldi kimdi geldi diyeceğiz? Allah'ın emri geldi, Allah'ın peygamberi ne yaptı geldi, Allah'ın kitabı geldi diye bir yorum yapacağız. İşte Allah geldi. Ve fil mevahibi, mevahib kitabında tecellallahu, Allah tecelli oldu, göründü, tecelli oldu min turi Sina. Sina da okuyabilirsiniz, Seyna da okuyabilirsiniz. Turi Sina da okuyabilirsiniz, Seyna da okuyabilirsiniz. Kaç şekilde okunması var? İki. Turi Sina'da Allahu Teala tecelli oldu. Turi Sina'da Allah tecelli oldu. Turi Sina'da hangi peygamber Allah şey olur? Tecelli olur. İşte al Tevrat'ta bu geçiyor. Tevrat'ta diyor ki Allah Turi Sina'da tecelli oldu. Kime tecelli oldu?
Hazreti. Bu bölümde Hazreti Musa'nın ne olduğu anlaşılacak? Peygamber olduğu ne yapılacak? Anlaşılacak. Ve eşrefe, Allah yükseldi. Min sa'ire, Sa'ir denilen tepeden Allah ne yaptı? Yükseldi. Başka bir rivayette eşreke, parladı. Bizim şu anki elimizdekinde eşrefe, eşrefe şey anlamındadır. Yükseldi. Başka bir rivayette eşreke, parladı. Min sa'ire, Sa'ir dağından ne yaptı? Yükseldi, parladı. Sa'ir dağı da kalkıp araştırıldığında kimin doğumu, kimin peygamber olduğu yere denk geliyordur? Hazreti İsa. Hazreti İsa'nın peygamber olduğu memlekette hangi dağ vardı? Sa'ir dağı vardı. İşte Tevrat'ın bu bölümü de kimin peygamberliğine kalkıp şey yapacak, işaret edecek? Hazreti İsa. Tecellallahu min Turi Sina, Turi Sina'da tecelli oldu. Turi Sina'da kim, hangi peygamberin olayı var? Hazreti. Demek ki ayetin o bölümüyle Hazreti Musa'nın peygamber olduğuna kalkıp varacağız. Ve eşrefe yükseldi ve eşreke parladı min sa'ire. Sa'ir dağında yükseldi, parladı. Sa'ir dağı hangi peygamberle alakadarlıdır? Hazreti İsa. Çünkü tarih bildiriyor ki Hazreti İsa'nın doğup büyüdüğü yer, peygamber olduğu yerde hangi dağ vardı? Sa'ir dağı vardı. İşte Allah o Sa'ir dağında yükseldi, yüceldi, parladı. Tabii ki Allah yükselmez, yücelmez. Yani Allah'ın peygamberliği nuru orada şey yapar, yücelir anlamında. Orada da kime işaret olacak? Hazreti İsa. Gel bizimki. Vesta'ala, yüceldi. Allah yüceldi. Min cibali farana. Faran dağlarından kalkıp yüceldi. Faran da bil ittifak Mekke'dir. Tevrat'ta ne geçiyormuş? Allah Faran dağlarından ne yaptı? Tabii ki Allah yükselmez, yani Allah'ın nuru, peygamberliği, dini şey yapar, yükselir. Niye tecellallahu min turi Sina? Kime işaret olacak? Hazreti Musa'ya. Çünkü Turi. Ve eşrefe min sa'ir. Kime? Wow, ne kadar zenginsiniz, nedir, akıllısınız. Çünkü nereden biliyoruz Hazreti İsa? Çünkü Sa'ir dağının olduğu yer şeyin olduğu yerdir. O Hazreti İsa. Sonra vesta'ala min cibali fara. Faran dağlarından Allah yükseldi. Nuru yükseldi. Peygamberliği yükseldi. Dini yükseldi. Faran'dan hangi memleketin ismidir? Mekke. Mekke dağlarının. O da kime işaret olacak? İşte Tevrat'ta geçiyor. Tevrat'ta diyor ki Faran dağlarından Allah nedir yücelir? Faran dağı Faran Mekke'dir. Onun dağlarından Allah yücelecek. Orada ben peygamberim diyen Peygamber Efendimiz'den başka kimse çıktı mı çıkmadı mı? Çıkmadı. Demek ki o zaman o ayet işaret ediyor ki Peygamber Efendimiz'in orada peygamber olduğuna işaret. Demek ki Tevrat'ta da geçiyor mu geçmiyor mu?
Geçiyor.
Tevrat'ta bir Yahudi ile mücadele ettiğimizde biz şey diyeceğiz. Sizin kitabınızda geçmiyor mu Faran dağlarında Allah'ın nuru yükselecek? Evet geçiyor. Faran neresidir?
Mekke dağlarından bir nur yükselecek, bir din yükselecek. Kimdir? Tarihe bak, Peygamber Efendimiz'den hariç, Hazreti Muhammed'den hariç ben orada peygamberim diyen kişi var mıdır yok mudur? Yok. O da demek ki sizin ayette bildiriyor ki orada Hazreti Muhammed ne olacak? Peygamber olacak. Niye tecellallah min turisine Hazreti Musa ve eşrefe min sa'ir kim? Hazreti İsa. Niye öyle yorum yapıyorsunuz? İsta'la min cibali faran. O da kim olacak o zaman? Peygamber. Bir Yahudiye bu olayı ispat edebilir misiniz inşallah? Hangi neyle üzerinde ispat edeceksiniz? Faran olayıyla kalkıp ispat edeceksiniz inşallah. Ve huve bu Faran ismun İbraniyun. Nasıl bir isimdir? İbranice bir isimdir. Ve leyse değildir eliful ula. O Faran'ın birinci elifi hemzeten hemze değildir. Yani bunu fe'eran okumayın. Ne okumayın? Fe'ran okumayın. Ne şekilde okuyacaksınız? Faran. Elifli okuyacaksınız. Hemzeli okumayacaksınız. Fe'ran okumayacaksınız. Ve hiye bu Faran dağları cibalu Beni Haşim. Beni Haşim'in dağlarıdır. Elleti o dağlar ki kâneydi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz kalkıp idi yetehannesu ibadet ediyordu fi ahadiha. Ahadihima yazmış, yanlış yazmış. Fi ahadiha o dağların birinde kalkıp şey yapıyordu. İbadet ediyordu. Faran dağları. Mekke'nin etraf. Faran hangi nere ismidir? Mekke. Mekke'nin dağları. Mekke'nin çevreleyen kaç tane dağ var? 3 tane dağ. Hira dağı kalkıp var. Ebu Kubeys şeyi var. Dağı var. O bir de Kuayki'an dağı var. Size deseler ki Mekke'yi çevreleyen kaç tane dağ var? 3 dağ var. Hangi dağ? Hira dağı. Bir de hangi dağ? Bir de Ebu Kubeys dağı. Bir de Kuayki'an. Kuayki'an'dır meşhur, bazıları Kayka'an da okuyor. Bazıları Kayka'an okuyor ama meşhur şeydir. Kuayki'an. Mekke'nin etrafını çevreleyen kaç tane? 3 tane. İşte Tevrat'ta diyor ki o dağlarda Allah yücelecek. Yani Allah yücelecek derken Allah'ın nuru ne yapacak? O dağlarda kim yaşamış? Hatta o dağların bir tanesi ki hangi dağdır? Hira dağıdır. Peygamber Efendimiz gidip o dağda şey yapıyordu, ibadet ediyordu. Ve fihe o dağın birisinde, o dağın birisi de hangi dağdı? Hira dağıydı. İptidaul vahiy. Vahiyin başlangıcı o dağların birisinde oldu. Vahiy nerede başladı? Hira mağarası. Hira mağarası da Hira dağında bulunuyordu. Ve hiye selasetu ecbulun. Mekke'yi çevreleyen, Faran denilen Mekke'yi çevreleyen kaç tane dağ vardır? 3 tane dağ var. Ahaduhuma yazmış, yanlış yazmış. Ahaduha onlardan bir tanesi Ebu Kubeys'in. Hangi dağ? Ebu Kubeys dağı. Ve thani ikincisi Kayka'an. Sizinki ne yazmış? Kayka'an mı yazmış? Evet. Şu an Kayka'an yazmış ama meşhur Kuayki'an'dır. Kuayki'an dağı. Ve salis üçüncüsü Hirrav. Hangi dağ? Hira Kakıb dağı. Ve bu Hira dağı Şerkiyü Faran. Mekke'nin doğu tarafında kalıyormuş. Yani gidip görmek gerekiyor. Hira dağı nerede kalıyormuş? Mekke'nin Doğu tarafında. Ve munfetahuhu açıldığı yer, yani oradan artık o dağa şey yapıyorsun, çıkıyorsun. Yani başlangıç noktası. Ya oradan şeye çıkacaksın, Hira Dağı'na çıkacaksın. Ellezî yeli Kayka'an. Hemen Kayka'an'dan sonra Hira Dağı şey yapıyormuş, geliyormuş. Ya gidip görmek gerekiyor. Bu Kaykan Dağı'ysa, Kaykan Dağı bitiyor. Kaykan Dağı ne yaptıktan sonra, bittikten sonra şeye çıkıyorsun ha. Hira Dağı'na ne yapıyorsun? Buradaki ibareye göre öyledir. Gidip görmek gerekir. İle betnil vadi, o da şeye çıkıyor. O vadinin iç tarafına çıkıyor. Zaten Mekke bir şeydir, bir vadidir. Etrafı şeyle olunca, dağlarla kaplanınca, o etrafı dağlarla kaplananın o orta bölümüne biz ne diyoruz? Vadi. O dağdan indiğinde şeye doğru gidiyorsun, o vadiye. Yani demek ki o Hira Dağı'ndan, Kaykan Dağı'ndan birisi inerse neye geliyordur o zaman? Mekke'ye geliyordur. Huve şi'bu Beni Haşim. Hemen şeye geliyor. Beni Haşim mahallesine geliyor. Yani o dağdan inen birisi neye geliyor hemen? İnse Mekke'ye, Mekke'nin önce hangi mahallesine geliyor? Beni Haşim. Kitabın başında da kalkıp okumuştuk. Rivayetlerden bir tanesi Peygamber Efendimiz nerede doğdu? Beni Haşim mahallesinde ne yaptı? Doğdu. Birkaç görüş vardı o bir tabi. Ve fi bu Beni Haşim mahallesinde Mevlidu sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz doğumu nerede oldu? Beni Haşim mahallesinde oldu. Fi ahadil akvali görüşlerin bir tanesinde kalkıp öyle oldu. Olayı anladınız mı inşallah? Tamam kardeşim. Sizden bunu istiyorum. Mekke'yi çevreleyen kaç tane dağ vardır? 3 tane dağ var. Hira Dağı var ki zaten o dağda vahiy ne yaptı indi. Bir de ne dağı var? Ebu Kubeys Dağı var. 2. Bir de burada Kaykaan yazmış ama meşhur kitaplarda Kuaykaan Dağı. Allah-u Teala artık biraz tarif etmiş. Demiş Hira Dağı Mekke'nin sağında kalıyor. Kuaykaan Dağı'nın bitiminden sonra o kalkıp onun çıkışı kalkıp başlanıyor. Biraz tarif etmiş. Ama biz bunu zihnimizde tutacağız. Mekke'ye Allah-u Teala ömre yapmayı, hac yapmayı bize ne yaparsa nasip ederse zihnimizin bir yerinde kalkıp kalacak. Biz derste okumuştuk. Mekke'nin etrafında kaç tane dağ var?
3 tane.
Orada üç, oraya gider. Ya hani Hira Dağı nerede? Şey nerede? Ya bu Kubeystan biraz meraklı olur lan. Lan bir tane derste var, bir de bir şey dağı da vardı. Kuaykan Dağı var. Bir kardeş Kuaykan Dağı nerededir? Siz burada yaşıyorsunuz. İnsan en azından kitapta okuduğunu biraz orada peşine ne yapardı? Düşerdir, araştırırdır yani. Allah-u Teala gitmeyi bize nasip etsin. Kâle İbn-i Kuteybe, İbn-i Kuteybe demiş ve leyse fi haza. Burada yoktur. Gumudun bir kapalılığı yoktur. Li'ennehu çünkü muhakkak Allah-u Teala erada istemiş meciye kitabı. Kitabının gelişini istemiş. Ve nuri, nurun gelmesini istemiş. Allah geldi. Allah gelir mi? Allah yüceldi. Allah parladı. Hep orada bir tane mudaf taktı. Yani Allah geldi, yani Allah'ın neyi geldi diyeceğiz? Nuru geldi. Ve Allah'ın kitabı ne yaptı? Geldi. Allah'ın peygamberliği ne yaptı? Geldi. Bizim Kur'an-ı Kerim'de de kalkıp böyle ayetler var. Allah geldi diye, Allah geldi diye yorumlayamayacaksınız. Orada bir tane mudaf takdir edeceksiniz. Bir kelime takdir. Yani Allah geldi, örneğin Allah'ın neyi geldi? Nuru geldi. Peygamberliği geldi. Kitabı geldi, öyle yorumlayacaksınız. Kema kâle Allah azze ve celle. Bak nasıl ki Kur'an-ı Kerim'de demiş. Fe'atâhumullah. Allah onlara geldi. Min haythu lem yahtesibu. Hiç zannetmedikleri yerde şey geldi.
Allah onlara. Bu ayette geçiyor mu geçmiyor mu? Bizim Kur'an-ı Kerim'de. Featahumullah. Bu ayette okuduğunuzda böyle demeyin ha hoca Allah onlara geldi. Allah şey yapar mı? Allah, hocam ama diyor Allah geldi. Oğlum okuyor. Allah geldi derken Allah'ın nuru geldi, peygamberliği geldi, emri geldi. O şekilde yorumlayacağız. En etahum emruh. Allah'ın neyi geldi burada diyeceğiz? Emri geldi. Kâlel ulema, alimler demiş, ve leyse yoktur beynel muslimine, Müslümanlar arasında yoktur. Ve ehli kitap, Hristiyan Yahudiler arasında kalkıp yoktur. Hilafın ihtilaf yoktur. Fi bunda ennema faran. Faran hiye Mekketu. Faran neresi demiş? Yahudiler de kabul ediyor Faran Mekke'dir. Müslümanlar da Hristiyanlar da herkes diyor ki Faran şeydir, Mekke'dir. Vel muradu maksat inzaluhul Kur'an. Yani Faran'da Allah yükseldi yani oraya şey indirdi yani. Yok, Kur'an indirdi diyelim. Ala Muhammed kimin üzerine indirdi? Hazreti Muhammed'in üzerine indirdi. Ve zuhuri emri. Allah'ın emri orada zahir oldu. Ve şeriatı, Allah'ın şeriatı dini orada nedir? Zahir oldu. Yoksa Allah yücelmez, yükselmez orada anlamında değil ha. Vallahu alem, Allah daha iyi bilirdir. Toparlıyoruz, beraber toparlıyoruz. Oldu mu inşallah? Yahudi birisine denk gelirsek, oldu mu inşallah? Peygamber Efendimizin peygamberliğinin onların kitabında geçtiğini onlara ispat edebilir miyiz?
Evet hocam.
Ne şekilde kalkıp ispat edeceğiz? Faran dağları. Diyeceğiz ki Tevrat'ınızın son bölümünde, o son bölüm ki o bölümü de bitirdikten sonra Tevrat kalkıp bitiyor. Son bölümde sizde kitabınızda bir ayet geçiyor. Allah Tur-i Sina'da tecelli oldu. Allah Tur-i Sina'da tecelli, kimin peygamberine işaret olacak? Hazreti Musa. Oldu. Ve eşrefe ve eşraka min sa'ir. Sa'ir dağında yükseldi, parladı.
Hazreti İsa.
Çok zekisiniz. Oğlum Sa'ir dağı Hazreti İsa'nın yani yaşadığı yeri. Oradaki o olayı mecbur kimle yorumlayacaksınız? Hazreti İsa. Ayetin devamında vesta'ala min cibali Faran. Nedir anlamı? Faran dağlarından Allah ne yaptı? Yüceldi. Faran neresidir?
Mekke.
Mekke'nin dağlarındaki 3 tane dağ vardır. Allah yüceldi. Yani Allah yüceldi yani oraya bir kitap indirdi. Nuri kalkıp yüceldi anlamında. Var mı tarihte? Ona Yahudinin kulağını çekersin. Ha bak Faran neresi? Vallahi bize göre de Faran Mekke'dir. Oğlum sizin ayette diyor ki işte Mekke'nin dağlarında bir nur yükseldi. Bir peygamberlik geldi. Faran neresi? Mekke. Mekke'nin dağlarında orada yaşayıp da ben peygamberim diyen kim var? Bak işte demek ki Allah da demiş orada bir nur yükselecek. O nur demek ki Hazreti Muhammed. Demek ki sizin kitapta da Peygamber Efendimiz peygamberliği geçiyor mu geçmiyor mu? Geçiyor. İlk bilgi Faran. Boş vakitinizde internet üzerinde Faran olayını kalkıp araştırın. Daha bilgi sahibi olursunuz Allah'ın izniyle. Sonra ikinci bilgi, Faran bilgisini anladım inşallah. İkinci bilgi, Mekke'nin etrafında kaç tane dağ var?
Üç dağ var. Beraber sayıyoruz. Hira Dağı zaten Hira Dağı'nda Peygamber Efendimiz ibadet ediyor. İkinci dağ Ebu Kubeys Dağı. Üçüncü dağ Kuaykian Dağı diye bu şekilde kalkıp bileceksiniz inşallah. Teala. Ha bir de Kur'an-ı Kerim'de Allah geldi. Gidip böyle cahil cahil değil artık okuyorsunuz. Böyle bir seydanın yanına geldi. Seyda Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Allah geldi. Nasıl şey geliyor? Allah geldi yani orada bir yorum yap. Yani Allah geldi, Allah'ın emri geldi, peygamberliği geldi, nuru geldi. O şekilde kendi kendinize yorum yapacaksınız. Yeter oraya kadar. Allah muvaffak eylesin kardeşlerim.